Ee, dün akşam Akhisarspor'un basın sözcüsü Murat Çetin'in yaptığı açıklamalara e, cevap verme hakkı doğmuştur tarafımızca. Açıklamanın sonlarında Akhisarlı bir tartıcı olarak bizden de bahsetti kendisi. Telefonlarını açmadığımızı, e, cevap vermediğimizi söyledi. E, Akhisar halkının önüne, taraftarının önüne bizi atmış oldu. Sadece bizi değil, birçok kurum, kuruluş, iş adamı, sanayici, e, esnaf odaları hepsi hakkında e, iyi şeyler söylemedi açıkçası. Bizim de cevap vermemiz lazım. İnsanların da birçok gerçeği öğrenmesi lazım, bilmesi lazım. Ee, hocam hep kendini anlattı, e, kulübe neler yaptıklarından bahsetti ama yapmadıkları da birçok şey var. <clears throat> Ben bunlara kısaca bir cevap vermek istiyorum. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. kırk tane personelimiz var dedi. kırk kişiye ekmek veriyoruz dedi. Keskinoğlu'nu suçladı. Zamanında Keskinoğlu üç bin kişiye ekmek veriyordu. Ee, otuz milyon lirayı bulamadı. Kredi kullanamadı. Fabrika kapandı. İnsanların işi bozuldu. İşte yüzlerce e, insana ekmek sağlayan Durullar firması battı. Kimseye şikayette bulunmadılar bu şekilde. Kimse bize yardım etmedi diye ağlamadılar, sızlamadılar. E, bizim de on tane personelimiz var. Bizim de çalışanlarımız var. Bizim de ödemelerimiz var. E, zaten e, Akhisar halkı, yani tüm toplum şu anda pamukla su içiyor. İnsanlar ekonomik sıkıntılarda. Hocam da orada insanların e, paralarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, kulüp yöneticiliği devlet memuru maaşıyla olmuyor. Kulüp yöneticiliği yapacaksan cebinden parayı çıkarıp masaya koyacaksın. Yöneticilik yapacaksın. Biz sendeki bu ateşi göreceğiz. Belediye başkanından bir kıvılcım görmeyeceğiz. Senden bir ateş göreceğiz. Hoş görürsek arkandan yürürüz. İş canımız isterse geliriz. Canımız istemezse de gelmeyiz. Ee, ben direkt e, kendi konuma gireyim. Diğer e, kişiler cevap vermek isterse verirler. Onun dışında e, bizim e, şey değiliz, yani bunları açıklamak hoş değil ama e, bizim de bağış yaptığımız, yardımcı olduğumuz birçok kurum, kuruluş var. Bunlardan bir tanesi de Kayalıoğlu Gençlik Spor Kulübü Derneği. Dekontları da burada abicim. Bunlar bu sene yaptığımız destekler. E, paranın transfer edildiği yer Kayalıoğlu Gençlik Spor Kulübü Derneği. Direkt dernek adına. Yani Kayalıoğlu Spor Kulübü bana şuraya para gönder, buraya para gönder demedi. Direkt ben spor kulübünün kendi hesabına bağışımı yaptım. Bunlar on sene sonra da bu paranın hesabını gidip sorabilirsin. Paranın gittiği yer belli, geldiği yer belli. Onlar da hesap vereceği yerler hesabını verir. Şimdi Murat Hocalar bizden destek istiyorlar. Parayı kasaba gönder, parayı manava gönder, bakkala gönder. Böyle bir kulüp yöneticiliği zaten olmaz. Kurumsal bir kimliğin yok. Amatörce kulüp yönetiyorsun. Kulübü de amatöre doğru zaten götürüyorsun. Ee, boş boş da konuşuyorsun. Ben basitçe anlatayım. Ee, kendisini iki bin on dokuz yılında iş yerimizde çalışan bir personel vasıtasıyla tanıdım. Yeşil Siyah Taraftarlar Derneği yönetimi içerisinde bulunuyorlardı. Davetlerine iştirak ettik.
Ufak tefek e, yardımlarla, insanların yaptığı desteklerle <clears throat> spor eşyaları, spor kıyafetleri alınıp köy okullarındaki ihtiyacı olan çocuklara dağıtılıyordu. Güzel bir çalışma yapılıyordu. Ama e, o dernek üyeliğinde de belli başlı birkaç kişinin e, asıl bir hedefi vardı. Bu anlaşılıyordu yani. Amaçları Akhisar Spor Kulübü yönetimine sızmaktı. Bir şekilde o kulübe yönetici olarak girmekti. Çünkü tribünden sürekli e, her başkana istifa, her başkana kötü yönetim gösterdiğine dair tezahüratlar, bunları yapıyorlardı. E, sonunda muradına erdi hoca. Kulüp yönetimine girdi. E, Mart ayındaki seçimle Özay Başkan'la birlikte başladı. Özay Başkan'ın arkasından da bir sürü attılar, tuttular. Şahsen kendisini tanımam Özay Başkan'ı. Yeni tanıştım yani. Yolda görsem o beni tanımaz, ben onu tanımam. Velhasıl e, <clears throat> Mart ayında Özay Başkan seçildiğinde beni Murat Hoca aradı. Akhisarspor'u e, yönetimini devraldıklarını, kulübü İstanbullulardan kurtardıklarını, e, artık yönetimde Akhisarlıların olduğunu ve beni de ziyaret etmek istediklerini söylediler. Kapımız da herkese açık. Buyurun gelin dedik, geldiler. Bizle birlikte forma getirmişler, sağ olsunlar, hediye ettiler, fotoğraf çekildik. Birçok esnafı da bu şekilde ziyaret ettiler. Bir tek bizim fotoğrafımız paylaşılmadı. Bizi tartıcı olarak bir küçümsüyordu. Ama telefonda abim der, başka bir şey demezdi. Sürekli abim, abim derdi. Ama şimdi Akhisarlı bir tartıcı olduk yani. Dubai'den bir röportaj verdi akşam, bilmiyorum neredeydi. Ee, neyse geldiler, ziyaretlerini yaptılar. Destek talebinde bulundular. Manevi olarak yani her zaman arkalarındayız ama bir metreye altı metre bir branda reklamı yapacaklarını, bunun için de otuz bin lira bir talepte bulundular. Ayrıca üyelik için de on bin lira talep ettiler. Talepleri buydu. Başkan burada araya girdi. Ayrıca size kombine de vereceğiz dedi. Ee, kombineli geleceğiz. Kapalı tribünde maçlarımızı izleyecektik. Rakam bana açıkçası biraz büyük geldi. Yani otuz bin lira, bin kişinin izlediği senede on beş tane on altı tane maçın olacağı tribünlere o reklam bana fazla geldi. E benim reklam bütçem var ama tamamını böyle bir yere harcayamam. Sonra peki ödeme nasıl olacak dedim. Bana dediler ki Reşat Bey Mahallesi'ndeki Atatürk Parkı'nın karşısında kasaba borcumuz var. Oraya kart geçebilirsin. E şimdi e, sen resmi bir kurumda idarecisin, yöneticisin. Bağış almaya çıkmışsın. Parayı kasabın hesabına gönderiyorsun. Ben verdiğim paranın hesabını nasıl vereceğim devlete? O kasap benden aldığı paranın hesabını nasıl verecek devlete? Neyin karşılığında aldı benden parayı? Böyle bir saçma sapan düzenle geldi kendisi. Bu da benim işime gelmedi. Telefonlarına da bu yüzden cevap vermedim. Yani kalbini kırmak istemedim. Kötü söz söylemek istemedim. O yüzden e, açmadım telefonlarını. Herhangi bir söz de vermedim. Yardım edeceğim, bağış yapacağım gibi bir söz vermedim. Söz verdiğim yerlere zaten yapıyorum. Ee, <clears throat> Sonra Murat Hoca hatta bana bu konuşmada e, öğretmen kimliğiyle de döndü. Sana dedi ki stajyer çalışan ayarlarız iki tane. E, verdiğin kırk bin liranın üstüne altmış bin lira da kâra geçersin. İki tane devletin karşıladığı bedava personelin olur. KOSGEB desteklerin olur. Abi bu desteği devlet veriyor. Sen kimsin ki? Hangi kimlikle bana böyle bir teklif sunuyorsun yani? Sözünde durmaksa mesele, önce sen sözünde dur. Kuzularını tartmak için bizden tartı almıştın. Tarttın, geldin, getirdin, teşekkür ettin, eyvallah. Seneye de bir tane yeni alacağım dedin, söz verdin. Gel bir tane tartı al. Bizden tartı alma sözün vardı, onu yerine getir. Söyleyecek çok şey var. Fazla e, detaya girmek istemiyorum. Bu dernek e, döneminde yine bir yardım toplama işine girdiler. E, takvim basılacaktı. Takvime reklam verecekti. Bu reklamların, bu bağışların karşılığında da yine bir üyelik vaadi, vaadi vardı o zaman da. Kulübe üye olacaktık. Tabii öyle bir şey olmadı ama o dönemde kendisi hakkında suç duyurusunda bulunan insanlar oldu. Hoca para topladı, bizi kulübe üye yapacaktı, üye yapmadı diye suç duyurusunda bulunanları ben de yerel basında okudum. Ama arkasını da araştırmadım. Olay nedir ne değildir bilmiyorum. Hocama söyleyeceğim bunlar. Bence sen kulüp yöneticiliğinden istifa et. Git öğretmenliğini yap. Devlet bunun için sizlere maaş ödüyor. Bu ülkeye yetenekli, becerikli, kalifiye personeller yetiştirmeniz için teknik öğretmen arkadaş kendisi. Bunlar için size devlet maaş ödüyor. Yani kulüp yöneticiliği bu şekilde olmaz arkadaşım. Bakkal yönetmiyorsun. Köy bakkalı yönetmiyorsun. Yönetim kurullarına sallıyorsun akşam. İşte zengin sandık insanları, para verecekler sandık diyorsun. O insanlar o yönetim kuruluna sormadan iş yerlerine tuvalet kağıdı dahi alamazlar. Şirketler böyle yönetilir. Kulüpler de böyle yönetilir. Öyle kafana göre sağa sola para gönder, oraya para gönder. Sonra diyorsun ki yoldan geçen adam benim reklamım nerede? E, kulübe böyle bir ödeme geldi mi diye karşındaki adama soruyorsun. Sen ödemeyi kulübe istemedin ki. Kasap dükkanına ödeme istiyorsun. O adam da geldi sana reklamım nerede diye sorunca biz böyle bir para almadık diyorsun. Önceki başkana para göndermiş öyle dedi diyorsun. Sen önceki başkanla bütün ziyaretlerde yanındaydın. Bütün o fotoğrafları sen çektin. Şimdi neden e, eski başkanı suçluyorsun? Sen de o yönetimdeydin. O başkanla senin de istifa etmen gerekiyordu. Senin de gitmen gerekiyordu. Bir diğer konu <clears throat> e, bu son olsun. İkinci yönetime geldiler. İrfan Bey başkan galiba şimdi. Takip etmiyorum, bilmiyorum da. Ama akşam konuşmadan sonra biraz baktım. on bir kişilik bir yönetim listesi var. Orada olmayan bir isim var. Şimdi ismini vermeyeyim. O arkadaşa da ayıp olmasın. İkinci yönetime geldiklerinde Murat Hoca bu olaydan bana küsmüş. otuz bin liralık e, reklam beş bin liraya düşmüş.
Mali işlerden sorumlu kimliğiyle beni arkadaş finans sorumlusu olarak aradı. Birebir de tanıyorum. Murat Hoca'nın da yakın bir arkadaşı. Bu arkadaşın iki bin yirmi bir yılından bize borcu var. İş yerimize. Kendisi işlerini bozdu. Pandemi zengini oldu. Bir anda işleri de bozuldu. Allah kimsenin başına vermesin. Bugünkü kur değeriyle on beş bin lira bize borcu var. Bu arkadaşın. Beni arıyor. Abi yönetime biz geldik. Artık Akhisarspor bizde. Özay'ı gönderdik. Ee, sen bize şey gönder. beş bin lira gönder. Veya ne kadar gönderebilirsen gönder. Bu sefer kulübün hesabını açacakmışız. İstiyorsanız kasaba göndereyim dedim ben yine tekrar parayı. Gülüştük hatta orada. Benim için de bu sayfa burada kapandı. Yani böyle boş boş çıkıp konuşmayla, Akhisar esnafına sallamayla olmuyor. Bir tane hasta bebeğimiz vardı, Ebrar bebek. Aylarca otuz milyon lira parayı toparlayamadık. Hoca diyor ki iki yüz milyon lira oldu mu işimiz çözülecek. Sanki iki yüz liradan bahsediyor. on tane villa alamazsın diyor. E ne yapsın insanlar, villalarını satıp sana mı versinler parasını? Benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah istifa eder, çekilir gidersin. Sana da teşekkür ederim abi, buraya kadar geldin. Bana bu hakkı verdiğin için.